Beni yokluğunla savaştırma, kaybederim. Benim en sevdiğim söz, senden duyduğum bendir. Ben sevmekten hiç borçlu çıkmadım. Makyajı akıyor farkının, herkesleşiyorsun. Ben gülüşünde öldüm, o, ölüşüme güldü, farklıydık işte. Sil ağzının kenarını, yine gülüşünden cennet akıyor. Yaşamak değil, beni bu telaş öldürecek. İki seçeneğin var, ya kal, ya gitme. Kendine gel, seni orada bekliyorum. Mutlu edemeyeceksen, meşgul de etmeyeceksin. Gelmen bir iyiliktir diyecektim, kapıyı hep başkaları açtı. Boşuna yorulma gönül, sadece sevmek yetmiyor.
Bir kelimeye bin anlam yüklediğim zaman sana sesleneceğim. Sende gördüğümü görecekler diye ödüm kopuyor. Bütün renkler aynı hızla kirleniyordu. Birinciliği beyaza verdiler. Sen bana bakma, ben senin baktığın yerde olurum. Yalnızlık paylaşılmaz, paylaşılsaydı yalnızlık olmazdı. Ne para istiyorum ne de pul, tek bir istediğim var, o da yalansız bir kul. Herkes fazlasıyla sevmiş, ben eksikleriyle de sevdim oysa. Artık benim mutluluk denen bir kavramım olmayacak, daha mutsuz olmamak için. Bir sevgiyi anlamak, bir yaşam harcamaktır, harcayacaksın. İmkansızları yaşamak mıdır sevmek, yoksa severken imkansız mıdır yaşayabilmek? Ben ölseydim, o belki ağlardı ama o ağlasaydı, ben ölürdüm. İnsanın büyüdükçe mi artıyor dertleri, yoksa insan büyüdükçe mi anlıyor gerçekleri?
Gelmeyecek bir gideni, olmayacak bir nedeni beklediniz mi? İnsanlar gelmeleriyle boşluk dolduranları severler, gitmeleriyle boşluk yaratanlara aşık olurlar. Gelmesen önemli değil, gelsen önemli olurdu. Gelmemen büyük yalnızlığımı doldurdu. Sırtımızı yaslayıp uyuduğumuz taşları mı atacaklar kafamıza, taş kalpleri taç yaptık diye başımıza. Bekle deseydin, gelmeyeceğini bilsem bile beklerdim. Beni bundan böyle beklese beklese hüzün bekler, çağırsa çağırsa hüzün. Bir gün benden şikayet ettiğin ne varsa özleyeceksin. Sus be yüreğim, ben de biliyorum özlediğimi, sus da bilmesin özlendiğini. Tek kişilik miydi ki bu şehir, sen gidince bomboş kaldı. Sakladığın kendini böldün iki yarıma, iki kez yaralandın bir yarım yara için. Beni öyle bir yalana inandır ki ömrümce sürsün doğruluğu. Benim sevdam ulu çam gibidir. Ne güzde yaprak döker, ne de kışta boyun büker.
Bakarken kıyamamak mı, yoksa baktıkça doyamamak mıdır aşk? Oysa ne çok ağladım ben, tek damla yaş dökmeden. Kendi bahçesinde dal olamayanın biri, girmiş bahçeme ağaçlık taslıyor. Yalnızlık paylaşılmaz, paylaşılsa yalnızlık olmaz. Seni, sensiz de sevebiliyorum. Çok ayrılık içtim ben, kalbim güzel hani. Ağzında yalan varken konuşma. Çokça yağmur yağsa, temizlenir mi şu kirli dünya? Geleceğim bekle dedi, gitti. Ben beklemedim, o da gelmedi. Ölüm gibi bir şeydi ama kimse ölmedi. Ne zaman imkansızı seversen, işte o zaman gerçek seversin. Baharda kışı, kışında baharı özler insan. Ne uzaksa onu özler. Kavuşmak şart mı boşver, bazı şeyler yokken güzel.
İnsanlar, insanların içerisinde, insana hasret yaşarlar. Benimle ömür geçer mi ki dedim. Senle geçirmeye ömür yeter mi dedi. İşte buna bir ömür yetti. Neyine bağlandın bu kadar? Bana bakmayan gözlerine mi? Yoksa benim olmayan kalbine mi? Sana gitme demeyeceğim. Ama gitme Lavinia, adını gizlemeyeceğim, sen de bilme Lavinia. Hiç kimseyi rüyanda görecek kadar sevme. Çünkü o zaman uyusan da geçmez. Madem yalandı her şeyi, bıraksaydın öyle kalsaydı. Bana son yalanın, ben de sevdim, olsaydı. İyi geceler canım derdin, gecenin iyiliğinden çok, canın olma düşüncesi yeşerir dururdu içimde. Dünyanın nüfusu ikiye bölünüyor. Yarısı sen oluyorsun, yarısı ben. Sonra ikimiz bir bütün oluyoruz. Kimseye sezdirmeden. Onun güzelliğini herkes görüyorsa, o bence az güzeldir. Herkes biliyorsa, o bence hiç güzel değildir. Yaşamak, ilkin sevgiyle sevmek ile başlar, doğumla, doğmakla değil, yaşam da sevgisizlikle biter, ölümle, ölmekle değil.
İnsanın büyüdükçe mi artıyor dertleri, yoksa insan büyüdükçe mi anlıyor gerçekleri? İnsan parasını kaybedince fakir, özgürlüğünü kaybedince esir, aşkını kaybedince şair olurmuş. Söylenmiyor çok şey susmadan. Düşümde aşk ile karşılaştım, insanı arıyordu. Uyandım, insan ile karşılaştım, aşkı arıyordu. Aşk, iki kişinin sokak kavgasına benzer, çünkü ayıran hep bir yabancıdır. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Mısrayla.